Herkese merhaba. Bugün Airsoft Çay Saati'nde yine çayım yok çünkü Ramazan ayındayız. Bu video çekildiğinde Ramazan ayında çekildi. O yüzden hepiniz Ramazan'ı tekrar mübarek olsun. Şimdi bugün sizlere aşağıdaki başlıktan da görebileceğiniz üzere B B seçimi hakkında bir iki küçük bilgi vereceğim. Bugün ateşle oynayacağız. Şimdi ben ve defterim bu konuda bir iki not ile beraber size bu olayı anlatmaya çalışayım. Ee, normalde herkesin bildiği fakat kimsenin konuşmadığı ya da bazılarının yanlış bildiği bir konu bu. Bunu birazcık olsun size düzeltmeye çalışacağım. Ee, B B'leri ilk başta karşılaştırırken dört farklı kategoride karşılaştıracağız. Materyali, rengi, ağırlığı ve kalitesi olarak bakacağız. Yani artık bunu kenara bırakmayı planlıyorum. Çünkü anlatacağım şeyler için ateşe aynı zamanda bir de şu gördüğünüz karga buruna ihtiyacım olacak. Öncelikle elimde iki paket boncuk var. Biri Bio B B, diğeri de Non-Bio B B. Ee, diyeceksiniz ki B B ne demek? B B bal bulut demek ve biz Airsoft oyunlarında bu gördüğünüz Airsoft B B'lerini atıyoruz. Bunları hemen kenara koyayım. Anlatmaya devam edeyim. İlk başta kriterimiz, karşılaştırma kriterimiz e, materyalleri. Yapıldıkları materyaller arkadaşlar, biri az önce gösterdiğim gibi Bio B B, diğeri de Non-Bio B B. Ve aynı zamanda metal olarak üretilmiş e, başka B B'ler var. Fakat bunları birazcık konu dışına bırakacağız. Çünkü metal B B'ler bizim oyunlarda kullandığımız bir şeyler değil. Aynı zamanda pratik de değiller. O yüzden non-bio formatında metal B B'ler mevcut fakat onları saymıyoruz. İlk başta Bio B B ve non-bio B B'nin arasındaki en büyük fark zaten adı üstünde Bio B B, e, doğada çözülmesiyle bilinen B B. Bazı oyun alanlarında ya da gruplarda Bio B B kullanılması zorunlu. O yüzden hani e, bununla ilgili herhangi bir yorum yapmıyorum. Diğer bir açıdan da non-bio B B'ler var. E, onlar da zaten polish edilmiş, yani cilalanmış plastik boncuk P L A. Diğer bir karşılaştırma kriterimiz de renkleri. E, renkleri birbirinden farklılık gösterebilir. Yani bazıları beyazdır, bazıları griye dönüktür ve bazıları da fosforludur. Yani bunlar da zaten Tracer B B olarak geçer. Tracer B B'ler non-bio B B'dir. Bio B B olup Tracer B B olanlar da mevcut. Fakat bu birazcık yani çok kimyasal, yani baya baya bir fabrikasyon işi. Yani bunlarla ilgili benim de çok fazla bilgim yok. Fakat sonuç olarak e, Tracer olan B B'lerde aslında içine fosfor katılmış bildiğiniz plastik boncuk. Üzerine ışık geldiği zaman parlıyor. Aynı zamanda saatlerinizde olan fosforla aynı. Bu yüzden e, renkleri aslında birazcık önemli diyebiliriz. Ne kadar bir B B, yani ne kadar bir boncuk e, siyaha dönük, yani koyu renkli olursa boncuğunuzun gittiği yönü görememe ihtimaliniz var. Aslında Bu birazcık hani size bir şey kazandırabilir hem de kaybettirebilen bir olay. Eğer kendi B B'nizin nereye gittiğini göremiyorsanız belki vuracağınız hedefi vuramazsınız. Fakat B B'nizi attığınız yerdeki düşman B B'yi göremiyorsa B B'ye tepki de veremeyebilir. O yüzden renk seçimi birazcık sizin kararınız. Eğer benim oyuncağım, e, müthiş derecede hedefe bakıyor, iyi attığı yere gidiyor diyorsanız koyu boncuk kullanabilirsiniz. Fakat ben olabildiğince açık renk beyaz boncuk kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü bazı durumlarda sadece baktığım yerden çok hani atış yapıp ha, boncuk buraya gidiyormuş deyip tekrardan kendime bir hafiften ayarlayıp ikinci bir atış yaptığımda oluyor. Şimdi diğer bir kriterimiz de ağırlık kriteri. Bu birazcık e, afilli bir kriter. Yani bunu nasıl anlatacağım size birazcık düşünüyorum da umarım anlaşılır. Şimdi ağırlık sıfır nokta on iki gramdan başlayıp sıfır nokta kırk dokuz grama, yani sıfır nokta elli grama kadar çıkıyor. E, bu tamamen değişiklik gösteren bir olay. Sizin kullandığınız oyuncaktan oyuncağa seçiminiz farklı olması gereken bir olay. Herkesçe bilinen yanlış bir konu var. Benim oyuncağım beş yüz F P S, benim oyuncağım altı yüz F P S, ben kırk dokuz gram B B kullanmalıyım. Ben işte kırk gramın üstünde atmalıyım ya da benim oyuncağım üç yüz F P S, ben yirmi gram F-, yani B B kullanmalıyım. Olayı tamamen aslında yanlış. En azından kısmen yanlış, kısmen doğru. Şimdi şöyle bir olay var. Boncuğun ileriye taşınması için arkasında bir güce ihtiyacı var. Ve bu güç aslında sıkışan havadan geliyor. Yani bu sizin bir nevi iç namlu ve silindir hacim oranınıza bağlı olan bir olay. Siz aldığınız bir M dört kasa oyuncağın içine yirmi beş gram, yirmi sekiz gram bir B B taktığınızda çok iyi performans veriyorken içine kırk gram B B taktığınızda B B'nizin ileriye gitmemesinin sebebi arkasındaki gücün yetersiz olması. Bununla ilgili, yani silindir ve iç namlu hacim oranı ile ilgili aşağıdaki açıklamalar bölümünde diğer yaptığım bir videoyu bulabilir. Ya da videonun şu üst köşesinde ya da burasında ya da burasında, şu köşelerde bir yerlerde bir, e, i işaretli bir, e, nokta var. Oradan o videoya ulaşabilirsiniz. En azından onunla ilgili de kafanızda bir soru işareti varsa bunu da giderebilirsiniz. Sonuç olarak ağırlıklar tamamen farklı farklı, her oyuncaktan her oyuncağa değişen bir durum. Son kriterimiz ise kalite kriteri. Diyeceksiniz ki şimdi kalite kriteri ne alaka? Ee, tamam rengini anladık, e, bio mu ya da işte non bio mu anladık, gramajını anladık da kalitenin de şöyle bir anlamı var. Ee, B B'niz ne kadar kaliteli olursa, ne kadar fazla cilalanmışsa, ne kadar iyi bir B B ise o kadar iyi bir performans alırsınız. Şimdi bunu anlamak için üç beş yol var. İlk başta şu gördüğünüz karga burun mesela işinize yarayabilir. Şimdi benim burada non bio bir B B'm var. Bu arada bunları da aynı şekilde bio mu yoksa değil mi diye ya da kalitesini anlamak için de kullanabileceğiniz yöntemler. Bir B B'yi bu şekilde sıkıştırdığınızda ve ezdiğinizde size ne kadar dayanıyorsa gördüğünüz üzere paramparça oluyor. O, o kadar kaliteli bir B B'dir. Yani hani bunu şöyle kenara koyacağım. Bir de Bio B B'lerden örnek verelim.
Şimdi diyeceksin ki bunu bize niye gösteriyorsun? Şunu yapabilirsiniz. Non-bio B B'lerin yüzde sekseni parçalanır. Cam gibi olur. Paramparça olur. Ben bir B B aldım, benim B B'm parçalanıyor. O zaman bu B B kötü müdür diyeceksiniz. Hayır değildir. Çünkü benim uyguladığım gücü düşünün. Bir de o B B'nin dayandığı gücü düşünün. Yani hani aslında sadece saniyenin onda birinde bir ittirme kuvvetine dayanıyor. Eğer B B'niz daha olduğu yerde çatlıyorsa ya da üzerinde kötü bir şeyler varsa o B B kaliteli bir B B değildir. Bunu unutmayın. Ee, aynı zamanda şu an önünüzde bir yakma testi videosu var. Bu videoda da şöyle bir olay var. Ee, Bio B B'leri yaktığınızda, daha doğrusu yakmaya çalıştığınızda Bio B B'ler yanmaz. Tüter, kabarır ve üzeri pütür pütür olur. Ardından söner. Hiçbir şekilde üzerinden, e, böyle siyah siyah dumanlar ya da bir plastik yanıyormuşçasına koku çıkmaz. Fakat non-bio B B'yi yaktığınızda bu B B yanmaya devam eder. Söndürseniz de üzerinden duman çıkmaya devam eder. Ve en azından bu şekilde bir B B'nin Bio B B mi ya da non-bio B B mi olduğunu anlayabilirsiniz. Bu da bir test yöntemidir. Aslında konu bu kadar basit. Yapacağınız bir iki küçük testle kendi B B'lerinizin hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Yani anlattığım şeyler hakkında soru işaretleriniz varsa aşağıda bana yorum yazarak sorabilirsiniz. Fakat şimdiden söyleyeyim, eğer işte benim elimde bu kadar böyle bir oyuncak var, bu kadar F P S var, ben işte kaç gram B B atmalıyım gibi soru sorarsanız, e, dediğim gibi bu görecelidir. Yani ben sizin kullandığınız iç namluyu ya da silindirinizin ne kadar bir silindir olduğunu bilmediğim için bununla ilgili cevap veremeyebilirim. O yüzden dediğim gibi bir silindir ve iç namlu hacim oranı hesabı videosunu aşağıdan bir check ederseniz ne demek istediğimi ya da kafanızdaki soru işaretlerini bir tık olsun daha da azaltmış olursunuz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, az önce söyledim ama yine söyleyeyim. Konuyla alakalı bana soracağınız her türlü soruyu aşağıda yazarak bana sorabilirsiniz. Aynı zamanda videoyu like'lama veya videoyu, e, beğenme konusunda ben işte kanalımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar gibi şeyler söyleyen biri değilim. E, gördüğünüz üzere bu içerik tamamen internette bedava. İstediğiniz zaman izleyebilirsiniz. Fakat beni takip ediyor olmanız veyahut da bu konuyu ya da bu videoyu like'lıyor olmanız bana her zaman artı olacaktır. Teşekkür ediyorum ve sizi outro ile baş başa bırakıyorum. Bıraktım.